Hepinize selam arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Nehir sen bir susar mısın? Şimdi bugün sizlerle squishy yapacağız. Buraya cipsimizi döktük.
Bende de var.
Şöyle. Bu arada Lay's aldık. Tamam Nehir, seninkini biliyorum. Bu arada Lay's aldık. Bu da paketi.
Ay açılmıyor bu.
Şimdi tarifimizi söyleyeyim. Burada bir adet Nehir yağlı ellerine tablet elleme kılıfını yeni aldık. Burada bir adet pamuğumuz var. Ve bir adet cips paketi.
Ben bir tane videomu yapacağım.
Ve burada bir adet cips, onu bir like diyeceğiz. Burada da bir tane bantımız var. Şimdi arkadaşlar ilk önce pamuğu koymakla başlayacağız.
Ben videomu izleyeceğim.
Bu arada altında yazacak bu büyük ihtimalle şeyinde.
Sen videomu izledim canım.
İçine böyle biraz pamuk atacaksın.
Ben sana yatağına diyeceğim.
Şöyle. Bu arada kendinize yapın. Kardeşiniz bozar. Biraz büyük pamuk alın ki içi dolsun. Bakın şöyle. Bu. Koyuyoruz pamuklarımızı tekerli tekerli doluyor içi. Şu şekilde. Biraz bakın şuraya kadar gelmesi lazım. Tabii evde malzememiz var. Şimdi pamuk her evde bulunması lazım diyebilirim. Ama böyle annenizi almıyor. Yok yani ama her evde bulunması lazım. Anneniz izin vermiyorsa başka bir gün yaparsınız. Üzülmeyin. Bence bu kadarlık yeter diyebilirim. İçi şu şekilde ama biz gene biraz daha koyalım, garanti olur. Garanti BBM. Tamam, doldurduk. Acayip doldu. Tamam, yeter. Bence yeter. İsteyenler biraz daha koyabilir. Ama bence olması lazım bunun. Çünkü o kadar emek verdim, gittim market aldım. Şimdi bunu arkadaşlar bu şekilde olması lazım.
Çok güzel. Ben de varacağım.
Hadi ilk bir deneyin ama bak olmamış. Tamam mı? Olmamış. Bir deneyin bant yapıştırmadan sonra. Yeterli bence pamuk. Pamuk bence bayağı bir oldu. Tamam. Şimdi bunu böyle kapatacağız. Atlayacağız. Biraz bantımızı alıyoruz. Açalım.
Şimdi, oh. Bu arada bize siyah bant vardı. O yüzden siyahla yapıyorum. İsteyenlerde bence şey vardır. Yani normal bant olanlar da kullanabilir. Bizde şu anlık siyah bant vardı. İdare edin yani böyle. Evde ne varsa onlarla. Çok malzemeniz çok mu? Çok pamuğunuz yok mu? Şu olmaz. Küçük olmaz. Mesela neye çubuk kraker vardı evde. Onun paketini yanlış açtı. Bu arada her paketle olabilir.
Davut.
Her paketle olabilir. Ama ben neye gitti yanlış açtı.
Anne.
Makas da açtı. Böyle düz açmadı. O yüzden annem dedi ki ağlama.
Anne.
<laughs> Al dedi marketten.
Davut.
Ben de gittim aldım. Nehir de geldi tabii ki de. Şöyle bastıralım. Şuradan gene bant alın ki tam ya otursun. Şunu da arkadaşlar çıkartayım. Şurayı da bantlıyorum. Bu arada bu tek kişilik sakince yapımı ama yanınızda böyle bir kişi olması lazım. Çünkü bunu bantlayamıyorsunuz. Şuradan şöyle çıkartayım. Bir dakika göstereceğim size de. Şunu bir yapalım arkadaşlar. Şöyle bir şey oluyor. Bu arada ben Lay's aldım evine, isteyen çubuk kraker, isteyen çikolata, böyle küçük bir şey oluyor. Hı? Ben büyük bir şey olmasını tercih ettim. Büyük bir şey olursa daha iyi oluyor arkadaşlar. Vallahi daha iyi oluyor ya. Şeyde hemen tabii kardeşiniz yırtmazsa. Nehir orada tablet oynuyor, ona söyledim. Kardeş olanlar. Hı? Bu arada buralarda hava çok sıcak. İstanbul'da olanlara göre. Ama pazartesi yağmur yağacak galiba. Öyle duydum. Çok mu bant oldu? Ne kadar? Önemli olan kötü durması değil. Önemli olan şu. Puftuk puftuk olması.
Çok güzel.
Bana mı dedin?
Hayır. Buna dedim.
Anlamamış. Neyse bu şekilde oldu. Bayağı bant. Bayağı bant olmuş. Bu şekil. Şöyle. Hazır. Neyse orada yiyor. Biraz daha o zaman.
Seni çağırdı.
Anne.
Yoğurt yeşilemem. Yiyeceğiz mi yoğurt?
Yeriz. Anne.
Nehir o zaman orada oturup yerde otur. Orada inip yerde yiyeceğiz.
Biraz daha pamuk eklememiz lazım. Annem diyor ki Nehir ya benim yatağımda yeme benim yatağımda. Ay bantımız pamuk oldu. Neyse bunu çıkartıyoruz. Mesela tam şuraya da getirirsen. Pamukçuk. Tamam yeter. İkide bir ağzıma bant gider. Evet arkadaşlar sosumuz hazır. Bu şekilde oldu. Neyse ben de yaptım. Bu şekilde oldu. İsteyen daha fazla pamuk koyabilir ama ben de bu böyle yaptım. Yani idare bir şey olsun. İlla böyle şey olmasına gerek yok. Böyle de düzeltiyoruz. Bu şekilde. Burada da cipsimiz var. Onu yiyecek birlikte. Şimdi ilk önce masamızı bir toplamaya başlıyorum. Sonra daha iyi göstereceğim. Şuradan şunu da çekiyorum. Oy. Ay kız poşet mi yırtıldı? Yok. Şunu da çöpe atalım pamuklu olanı. Bantımız.
Yatağa dökülmesin.
Bakın bu kadar. Bir adet bant, bir adet pamuk ve cips paketi.
Temizleyeceğim.
Annem de yoğurdunu getirdi. Bu şekilde oldu. Neyse arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, çinçine basmayı unutmayın. Görüşürüz.